Merhaba Z kuşağı. Bugün bir fonksiyon bir de geometri sorusu çözeceğiz. Öncelikle bu soruları kendiniz çözmeye çalışın. Daha sonra da yapamazsanız benim çözümümü izleyin ama yine dur, bittikten sonra yine bir kez daha kendiniz çözmeye çalışın. Bakın burada fx kare artı x artı bir, x üzeri yüz elli altı eksi x artı x üzeri kırk artı bir şeklinde bir fonksiyon vermiş. F sıfırı soruyor. Şimdi arkadaşlar şuradan güzel bir renk seçip yine çözmeye devam edelim. Maviyi seviyoruz. X kare artı x artı biri sıfıra eşitledik. Ama bu çarpanlara ayrılmıyor. Şimdi ben size burada bir açılım göstereceğim. A küp eksi B küp açılımı vardı. Neydi bu? A eksi B, A kare artı A B artı B kareydi. Yani mesela biz burada x küp artı birin küpünü açacak olsak x artı bir, x kare eksi x artı bir veya x küp eksi birin küpünü açacak olsak o da böyle x eksi bir, x kare artı x artı bir. Bizimkisi ikincisi oldu galiba. Ama ikincisinin neyi var? Sağ tarafı var. X kare artı x artı bir. Şimdi sayın arkadaşlarım ben burada her iki tarafı x eksi bir ile çarpıyorum. Her iki tarafı x eksi bir ile çarpıyorum. Böylece bakın şuradaki açılımı elde etmiş oldum. Ve bu açılım neye eşit? X küp eksi birin küpüne, yani bire. Buradan da x küp eşittir ne oldu? bir oldu. Yalnız bu tarz polinom sorularında lütfen şuna dikkat edin. X küpe bir diyoruz ama x'e bir demiyoruz. O zaman polinomun derecesiyle oynamış oluruz. X küp bir arkadaşlar. Kalan ifadeleri ayıracağım. Yani mesela x üzeri yüz elli altı, x küp üzeri elli iki diye yazılabilir. Burası eksi x olarak kalsın. Bu x küp üzeri on üç, otuz dokuz etti. Bir tane x'e ayırdık çarpım olarak. Artı bir. Şimdi x küplerin yerine bir yazdığımızda bir üzeri elli iki eksi x artı bir üzeri on üç birdir zaten artı x. Gördüğünüz gibi x'lere hiç dokunmadım. Dolayısıyla arkadaşlar şunlar gitti. bir bir ne çıktı? iki çıktı. İçeriği sıfıra eşitlediğimizde sonuç neymiş arkadaşlar? ikiymiş. Güzel bir soru, güzel bir çözüm tekniği. Bunu polinomlarda da uyguluyoruz. Lütfen buna çok dikkat edin. Şimdi gelelim geometri. Arkadaşlar bir adet eşkenar üçgenimiz var. A B C eşkenar üçgen. Ben elimden geldiği kadar bunları kendim çiziyorum. Güzel çizmeye çalıştım. B D ve E C birbirlerine eşit. A D F açısı on derece demiş. Yani şurası on derece sayın arkadaşlarım. Ve bize şu iki uzunluk eşitse alfa nedir diyor. Bu beşgen üçgen. Sakın bu bakın buradan iniyor. Sanki çok da eşit gibi duruyor. Bu da bir eşkenar üçgen. Ben buraya dik koyayım otuz otuz demeyelim. Böyle bir kolaycılığa kaçmayalım. Çünkü bizim onu dik yazabilmemiz için herhangi bir veri vermemiş. Yani ikiye bölse eşkenar üçgende belki Dik diyebiliriz ama şu an diyemiyoruz. Şimdi bakın şöyle yapalım. Eşkenar üçgenin sonuçta kenarları eşit. Ben buraya A diyeyim. Şuraya B diyeyim. Dolayısıyla bu kenar da yine A artı B. Bu kenar da A artı B. Üstelik şuraya A dediğim için bu da bunlara eşit. Ve yine A. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle ekstra bir çizim yapalım. Biz şuradan bir dik indirelim. Bakın şurası eşkenar üçgen olduğu için altmış derece. Şurası otuz derece. doksanın karşısı B ise otuzun karşısı nedir? B bölü ikidir. Peki şu A'dan B'ye kadar olan mesafe A artı B idi. Ben bundan B bölü ikiyi çıkarsam A artı B bölü iki kalır. Yani şurası A artı B bölü iki neresi? Buradan buraya kadar A artı B bölü iki. Peki buradan buraya kadar ne? Yine A artı B bölü iki. Bakın şu uzunlukla üstteki şu uzunluk ikisi de A artı B bölü iki. O zaman dikkat ederseniz tepeden indirdiğimiz bu doğru tabanı iki eşit parçaya bölmüş. Tabanı iki eşit parçaya böldüyse arkadaşlar bu ikizkenar bir üçgen. Yani şu ve şu kenarlar birbirine eşit. Neden? İkizkenar üçgenlerde indirdiğiniz dikme tabanı ikiye böler. O zaman burası on derece ise alfada kaç derece olur arkadaşlar? on derece olur. Çözümü de bu şekilde yapmış oluruz. Bence bu da güzel bir soruydu. Bunu da bir kez daha sizin çözüp çok dikkatli bir şekilde irdelemenizde fayda var. Kendinize çok iyi bakın.